Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Kaplumbağa Kardeş'in iki yaş doğum günüyle bir ilgili program sunuyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Kaplumbağa Kardeş, pastanı üflemek ister misin acaba?
Hayır istemiyorum.
Ama neden?
Ormanın dedesi gelmemiş daha.
Ama Kaplumbağa Kardeş, bugün senin doğum günün, tadını çıkar.
Dede geliyor. Evladım, hayırlı uğurlu olsun.
Hadi.
İyi yaşların olsun güzel kardeşim benim.
Teşekkür ederiz Kaplan. Sen de teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Hadi şimdi üfle dede de geldiğine göre. Ne dersin?
Olur tamam, üfleyeyim. Şarkı söylesinler.
Tamam, iyi ki doğdun Kapli. İyi ki doğdun Kapli. Hadi üfle. Yani dede tam zamanında üfledi.
Ne yapayım oğlum, orman yangını çıkacak, bunun üfleyesi yok zaten, arkamda bir şey. Hep böyle zaten, üşengeçin teki bu.
Aynen, hadi hediyeleri açmaya geçelim.
Hadi hediyeleri açmaya gidelim.
Sen ne diyorsun be? Allah, deprem oluyor.
Doğum günün kutlu olsun. Ya kaç kere söyledim şu salak şakayı yapma diye, niye suratıma su döküyorsun benim ya?
Allah, yüzümü yıkamış oldum sağ ol.
<laughs> La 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 la.
Yani kaplumbağa, senin bu huyunu hiç sevmiyorum.
Hayatım, çocukların karnı aç, ne yiyecekler? Ya ben ne bileyim sürekli ne yiyecekler ne yiyecekler. Evin hanımı sen değil misin? Ben ormanın kralıyım ya. Tamam peki, hazırlıyorum hemen bir şeyler.
Merhaba.
Şey, hediyelerini getir, hediyelerini getir.
Kaplumbağa hediyesi.
Tamam. Ee, kaplumbağa, sana güzel bir hediye aldım. Oo uzun, hoş geldin. Oğlum çok uzunsun, ben sana bakarken boynum tutuluyor. <laughs> Ben de eğileyim diyeceğim ama pek mümkün olmuyor. Gerçekten çok uzunum. Ama benim de kafam kalkmıyor. Gerçekten biz seninle ayrı dünyaların insanıyız. Arkadaş olamayız. Doğru söylüyorsun. Neyse hediyemi aç o zaman. Al bak, bu benim sana hediyem. Aa, bu ne? Ben bunu istemiyordum aha. Oğlum ne yapıyorsun lan, ters döndün.
Aa!
Ah, kaldım öyle. Dur şey gel. Hu, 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 hu. Maymun kardeş. Maymun kardeş geldi.
Maymun yardım et. Maymun.
Ya bu çocuk nasıl döndü böyle?
Çevir.
Evet, çeviriyor, dönüyor.
Çevirelim. Ah ah. Lütfen bir daha sinirlenip ters dönme, oldu mu? Git bakalım dede sana ne almış.
Evet, tamam. Dede, ne aldın bana?
Dedesi Dilan Polat, Engin Polat'mış dedesi. Dede sana ev aldı.
Evet.
Kabuğundan kurtulacaksın. Kaloriferli ev aldı sana. Dede sana ev aldı.
Ne yapıyorum?
Bu dede çok zengin, tamam mı? <laughs> Şimdi helikoptere binip evimize bakacağız, tamam mı kaplumbağa? <laughs> Ee, başka benim kanalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi kaplumbağa kardeşimiz artık ready şu kabuğu, şu saçma sapan kabuğundan kurtulup residence'larda yaşamaya başlayacaktır. Artık dedesinin de aldığı şeyle dedesini şu an acayip dövmek istiyorum.
<laughs> Neden?
<laughs> Çünkü çok saçma bir hediye aldık. Kabuğu aynı zamanda hem onun evi hem de güzel güzel rahat yer.
Dede bu gidişle bütün ormanı imara açar Melinay, değil mi?
Aynen dede bu gidişle her, bütün on, her yerde alır yani. Dede, dede çok zengin dede.
<laughs>
Dedenin gözleri de çok çirkin.
A- Anneanne nerede? Anneanne de bayağı arkada Melinay. O biraz sinik bir şey oldu. Filona su sıkmasın. Anneanne ya.
Ya benim adıma konuşmayın. Evet arkadaşlar, ben bunları e, dürüst bir şekilde düzenleyeyim. Hepinize görüşmek üzere artık. Yorumları yazmayı, kanalıma abone olmayı, like'a tıklamayı ve zile basmayı sakın ama sakın unutmayın. Hepinize hoşçakalın.